Adı, tarihin en güçlü imparatorlarından birine karşı duran, bir asanın mucizesiyle denizi yaran ve ilahi bir sesle konuşan peygamberle özdeşleşti. Onun hikayesi, yalnızca bir peygamberin değil, zulme karşı çıkan bir liderin, kölelik zincirlerini kıran bir halkın ve tarihin en büyük kaçışlarından birinin destanıdır. Hazırsanız, Mısır'ın görkemli topraklarında başlayıp, kutsal kitapların sayfalarında yankılanan efsanevi bir yolculuğa çıkalım. İşte Hz. Musa'nın tüyler ürperten hayat hikayesi. Antik Mısır'da Firavun'un gölgesi tüm ülkenin üzerine düşüyordu. Rüyasında krallığının sonunun bir İsrailoğulları çocuğunun eliyle geleceğini görmüştü. Bu kehanet üzerine doğan tüm erkek çocukları öldürme emri verdi. İşte tam bu zulüm döneminde Musa'nın annesi çaresizlik içindeydi. Oğlu doğmuştu ama onu korumak imkansızdı. Son bir umutla, ilahi bir ilhamla bebeği bir sepetin içine koydu ve Nil nehrinin sularına bıraktı. Kutsal kitaplar bu anı şöyle anlatır.
Kur'an Kasas Suresi 7. ayet. Musa'nın annesine onu emzir, başına bir şey gelmesinden endişe ettiğinde onu suya, Nil nehrine bırak. Korkma ve üzülme. Biz onu sana geri döndüreceğiz ve onu peygamberlerden biri yapacağız diye vahyettik. Tevrat Çıkış Kitabı 2-3. Çocuğu daha fazla gizleyemeyince bir sepet alıp içini zift ve katranla sıvayarak çocuğu içine koydu. Sonra sepeti Nil nehrinin kıyısındaki sazlıkların arasına bıraktı.
Ve kaderin en büyük ironisi gerçekleşti. Sepet Firavun'un sarayında bulundu. Musa hayatını almak isteyen adamın evinde büyüyordu. Bir imparatorun evinde büyüyen kölelikten kurtarıcı, Musa genç bir delikanlı olduğunda bir olaya karıştı ve Mısır'dan kaçmak zorunda kaldı. Yıllar süren sürgün hayatı başladı. Çöllerin ortasında bir çobanken Medyen'de sığındı ve orada bir aile kurdu. Ama onun kaderi sakin bir hayat sürmek değildi. Bir gece Sina Dağı yakınlarında bir ışık gördü. O ateşe yaklaştığında hayatı sonsuza dek değişecekti. Çünkü o ateş yanan bir çalının içinden gelen ilahi bir sesti. Kutsal kitaplar bu anı şöyle anlatır.
Tevrat Çıkış Kitabı 3-4. Tanrı, Musa'nın bakmaya geldiğini görünce çalının ortasından ona "Musa, Musa" diye seslendi. Musa da işte buradayım diye karşılık verdi. Kur'an Taha Suresi 20-12. Ben, evet ben senin Rabbinim, papuçlarını çıkar. Çünkü sen kutsal Tuva Vadisi'ndesin.
Allah, Musa'ya Firavun'a gitmesini ve İsrailoğullarını onun zulmünden kurtarmasını emretti.
İşte burada Musa'ya peygamberlik verildi ve mucizelerle donatıldı. Asası bir yılana dönüşüyor, eli bembeyaz parlıyordu. Yalnız değildi, kardeşi Harun da ona yardımcı olarak gönderilmişti. İki kardeş, Firavun'un görkemli sarayına döndü ve ona meydan okudu. Musa, Firavun'a şöyle seslendi.
Tevrat Çıkış Kitabı 501. İsrail'in Tanrısı Rab diyor ki, halkımı bırak gitsin.
Firavun bu çağrıyı reddetti ve Mısır, art arda gelen belalarla sarsıldı. Ancak Firavun'un inadı kırılamadı. Sonunda Musa ve İsrailoğulları kaçışa geçti. Firavun ve ordusu ise peşlerindeydi. İsrailoğulları bir tarafta Firavun'un ordusu, diğer tarafta ise uçsuz bucaksız bir denizle sıkışıp kalmıştı. Kutsal kitaplar bu anı şöyle anlatır.
Kur'an Şuara Suresi 26-63. Bunun üzerine Musa'ya asan ile denize vur diye vahyettik. Deniz yarıldı, her bir parçası koca bir dağ gibi oldu.
Sular ikiye ayrıldı ve kuru bir yol açıldı. İsrailoğulları kurtuldu, Firavun ve ordusu ise bu ilahi tuzakta boğuldu. Musa'nın hayat hikayesi, zulmün kalbinde yeşeren bir umut, imanın gücüyle yarılan bir deniz. Peki bu destansı anlatı yalnızca bir peygambere mi ait? Aslında bu hikaye, binlerce yıllık insanlık tarihinde, farklı kültürlerde ve coğrafyalarda tekrar tekrar karşımıza çıkan evrensel bir arketip. Mezopotamya'nın efsanevi kralı Sargon'u ele alalım. Onun hikayesi de Musa gibi başlar. Annesi, bebeğini bir hasır sepetin içine koyarak Fırat Nehri'ne bırakır. Tıpkı Musa gibi Sargon da nehrin sularından kurtarılır ve sonraki yaşamında büyük bir lider olur. Hinduizmin tanrılarından Krishna'nın doğum hikayesi de şaşırtıcı derecede benzerdir. Zalim bir kralın kehanetten korkması üzerine Krishna doğar doğmaz ailesi tarafından gizlice kaçırılır ve ondan uzak bir köyde büyütülür. O da tıpkı Musa gibi halkını zulümden kurtarmak için geri döner. Ve elbette Roma'nın kurucuları Romulus ve Remus. Onlar da bir sepet içinde Tiber nehrine bırakılır, mucizevi bir şekilde bir dişi kurt tarafından beslenirler ve büyüdüklerinde bir imparatorluğun temellerini atarlar. Bu kahramanların hepsi bir kehanet veya tehdit altında doğar, ailelerinden ayrılmak zorunda kalır ve kaderlerini değiştirmek için olağanüstü bir yolculuğa çıkarlar. Detaylar farklı olsa da bu hikayelerin ana teması aynıdır. Bir umut tohumu zorbalığın ortasında atılır ve sonunda bir halkın kaderini değiştirir. Peki bu benzerlikler sizce sadece bir tesadüf mü, yoksa insanlığın ortak bir umut ve kurtuluş arayışının bir yansıması mı? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zil simgesine tıklayarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki destansı hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.